Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bu videoda Cyberpunk 2077 için ön izlenimlerimi paylaşacağım. Abi öncelikle oyun bozuk. Şakası bir yana harbiden oyunda çok fazla bug var. Hayvanlar gibi bug var hatta. Ama onun dışında şu ana kadar gerçekten çok eğlendiğimi söyleyebilirim. Hoşuma giden yanları ve pek de hoşuma gitmeyen yanları var. Bu videoda onlardan bahsedeceğim. Ha bir de bu oyunu GeForce Now'da oynuyorum. Belki biliyordursunuz, oyunun bayağı bir optimizasyon sorunu var ve benim gibi bilgisayarı kaldırmayan oyuncular için bulunmaz bir nimet gibi GeForce Now. Ama onun da iyi ve kötü yanları var, ona da geleceğim birazdan. Öncelikle oyunu yaklaşık 35 saat falan oynadım. Ana mekanikleri anladım sanırım. Yan görevler, ana görevler nasıl işliyor anlamış durumdayım. Ve dediğim gibi cidden çok eğleniyorum oynarken. En baştan başlamam gerekirse seçtiğimiz arka plan hikayelerinin daha uzun olmasını beklerdim. Ama yaklaşık 30 dakikada falan bitiyor. O konuda bir tık hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Ama sıkıntı değil ya. Sonuçta oyun boyunca bu arka plan hikayelerine göre konuşmalarımıza şekil verebileceğiz, değil mi? Ya şöyle diyeyim, kesin bir şey söylemek istemiyorum. Sonuçta henüz oyunu bitirmiş değilim. Baya yavaş ilerliyorum. Çok fazla yan görev tarzı şeyler yapıyorum. Ama bu geçmiş hikayenin sağladığı diyalog seçeneklerinin yararlı olduğu çok fazla yer görmedim. Şöyle anlatayım, Witcher 3 oynayanlar da hatırlayacaktır. Birisiyle konuştuğumuz zaman eğer konuşmayı çok etkilemeyecek, sadece daha fazla muhabbet etmemizi sağlayacak konuşma seçenekleri varsa onlar mavidir. Konuşmayı devam ettiren, bir şeyleri değiştiren diyalog seçenekleri de sarıdır. İşte bu geçmiş hikayelerinin bana sunduğu konuşma seçeneklerinin büyük bir çoğunluğu maviydi. Yani olaylara çok da fazla yön vermemi sağlamıyorlardı ama şimdi hakkında yemeyeyim. Daha çok ilerlemedim ve mesela şurada işime yaradı. Hani bu elemanlar bize laf atıyorlardı ya, sen hayırdır lo falan kafasında. Ben sokak çocuğu arka planı seçtiğim için asıl sen hayırdır birader tarzı çıkış yaptım ve adamlar tamam abi sakin deyip kavga dövüş çıkarmadan yolu açtılar. Yani arka plan hikayemin en çok işe yaradığı bir tek bu kısmı gördüm ben diyebilirim. Onların dışında tuhaftır ki herkes işte vuruş hissi kötü, combat sarmıyor falan diyordu oyun çıkmadan önce. Şu ana kadar benim hoşuma gitti ya. Özellikle güzel bir silah bulduktan sonra gerçekten eğlenceli oluyor. Oyun müziklerini çok sevdim ve kombata girdiğimde çalan müzik, o atmosfer, silah seslerini, özellikle silah sesleri çok güzel olmuş. Bayağı hoşuma gitti ya. Ben kombattan memnun kaldım. Ama şunu da söyleyeyim, görevleri yapmadan önce görev kısmına bakarsanız zorluk yüksek veya çok yüksek ise işte o zaman combat bok gibi oluyor. Ama zorluk ortadaysa gerçekten eğlenceli olabiliyor. Hatta şu an arka planda da görüyorsunuz zaten Xbox Gameplay'inde yayınladıkları çalışma sahnesinin aynısını yapmaya çalıştım. Benim aldığım kayıtı izliyorsunuz şu anda zaten. Onların gösterdikleri kayıtın neredeyse aynısını yapmayı becerdim diyebilirim. Tabii birkaç tane bug dışında. Yakın dövüşten bahsetmem gerekirse katanayı bir o kadar çok sevsem de yumruklardan da bir o kadar çok nefret ettim. Cidden katana çok güzel hissettiriyor. Kullanması çok eğlenceli. Özellikle kesici aletler kısmından farklı farklı özellikler açarsanız çok iyi oluyor. Ama yumruklarla girdiğimiz yakın dövüşler felaket sıkıcı ya. Kanser, hiç hoşuma gitmedi. Ya özellikle şu dövüş turnuvaları tarzı şeyler var ya. Oho, Allah affetsin onları ya. O kadar kanser ki bak, görev kısmında diyor ki orta seviye diyor. Yani sen bu dövüşü hafiften zorlanarak geçersin ama geçersin, çok da sıkıntı çıkmaz diyor.
Yani orta seviye bu anlama geliyor genel olarak. Ama işte dövüşe giriyorum abi. Vur babam vur, vur babam vur. Ölmüyor, kanser oldum ya. Adam geliyor bana 3 kez vuruyor. Bak sadece 3 kez ben yok oluyorum ya. Sinirlerim bozuldu ya. En azından aşırı fazla damage farkını düzeltseler vallahi bir tık eğlenirim. Ama yok, hiç sarmadı beni bu dövüşler. Onun dışında combat'ı sevdim. Silahlar güzel hissettiriyor. Özellikle sniper'la falan tek atmak çok tatmin edici. Fakat yapay zeka yok oyunda. Direkt yok yani. Çok da abartmış olmayayım ama gerçekten de yapay zeka vasat. Üstüne bir de oyun ağzına kadar glitch ve bug doluyken sıkıntı çıkarabiliyor. Baya bir araba motor sürdüm ve güzel ya. Araç sürüş kısmını iyi yapmışlar. Ben beğendim açıkçası. Hoşuma gitti yani. Aşırı fazla arcade hissettirmiyor. Aşırı zor da değil. Hoş yani. Ama şunu da söyleyeyim. Henüz öyle mükemmel gözüken hızlı armutlu arabaları deneme fırsatım olmadı. Onların dışında araba ve motor sürüşünün iyi olduğunu söyleyebilirim. Başka başka şeyden bahsedebilirim. Hani Witcher'da da vardı ya, map ağzına kadar soru işareti doluydu. Bu soru işaretlerinde birbirini tekrar eden canavar avları, haydut kampları tarzı şeyler olurdu. Cyberpunk'ta da aynısı var ama biraz daha geliştirmişler. O hoşuma gitti. Evet, çoğu zaman bu kısa kısa işler kendini tekrar ediyor ama her biri için kendine özel çok minik hikayeler, kurgular hazırlamışlar. Ve bu soru işaretine gitme olayını daha doğal, daha organik yapmışlar. Demeye çalıştığım şu, mesela Witcher 3'te de ben şey yapardım. İşte yolumun üzerinde tüm soru işaretlerini tek tek işaretler. Hepsine giderdim bir kenardan başlayıp. Bu oyunda ise gene öyle bir şey yapma imkanım var ama olaylar daha doğal gerçekleşiyor. Mesela ana senaryo görevine gidiyorum. A noktasından B noktasına gitmem gerekiyor değil mi? Fast travel kullanmadan gitmeyi seçersem yolumun üzerinde yapılacak bir şey varsa soru işareti gibi şeyler mesela. Sizi bulunduğunuz bölgenin ağası arıyor ve diyor ki işte yakında şu şu olaylar dönüyor, bir git bak ya da şurada şöyle şöyle olaylar oluyor, git adamları etkisiz hale getir gibi. Evet, bunlar çoğu zaman birbirini tekrar ediyor ama oyuna yedirilme şeklini başarılı buldum. Minik minik boss fight'lar bile çıkıyor arada sırada. Bir de oyunun bug'lı olmasıyla alakalı CD Projekt Red yeni bir gönderi paylaşmış. Oyunculardan özür diliyorlar. Bu bug'lar ve optimizasyon sorunlarını düzelteceklerini söylüyorlar. Özellikle PlayStation 4 ve Xbox One sürümleri için geliştirmeler gelecekmiş. Eğer oyunu o platformlarda aldıysanız iade etme hakkını vermişler. Oyuna Ocak'ta ve Şubat'ta çok büyük patchler gelecekmiş. Daha sonra da oyunun bug'larına eklemeye devam edeceklermiş zaten. Bu iyi haber. Ben de bunun benzer bir şey olacağını tahmin ediyordum zaten. Bir de eğer oyunu henüz almadıysanız PlayStation 4'e veya Xbox One'a almayı düşünüyorsanız bence bir Şubat'a kadar bekleyin. Şubat'tan sonra da oyunun durumuna bir bakın. Ondan sonra alın veya almayın, o size kalmış. Oyunla ilgili ilk izlenimlerim genel olarak bu kadar. Şimdi biraz da GeForce Now'dan bahsetmek istiyorum. Oyunun hani şimdilik bir tık optimizasyon sorunları falan var ya. Abi ne yaptılar bilmiyorum ama oyun GeForce Now'da felaket iyi çalışıyor. Yani çok şaşırdım, hani hiç pikselleşme falan yok. Akıyor. Anında tepki falan veriyor. Yani çok güzel olmuş. GeForce Now'a özel optimize ettiler. Asıl PC ya da eski nesil konsolları falan unuttular mı anlamadım. Oyun GeForce Now'da gerçekten harika gözüküyor. Özellikle Founders Edition kullanıyorsanız oyun akar. Ben öyle oynuyorum ve gerçekten çok iyi. Benim internetim download hızı 35 bu arada, onu da söyleyeyim. Tamam, GeForce Now'ı övdüğüm kısım bittiğine göre sövdüğüm kısma geçebilirim. Ya abi öncelikle beleş versiyonu kullanıyorsanız geçmiş olsun. 80 oynayamazsınız bu oyunu. Oyuna girseniz bile oyundan bir saat Atıyor zaten. Şu anda hayvanlar gibi yoğunluk var. Bak ben paralı versiyonunu kullanıyorum. Ona rağmen aşırı uzun süre bekletiyor. Sabahları tak diye giriyorum, anında atıyor. Ama akşamları var ya, of. Ya girmeye çalışıyorum, 40 dakika bekle diyor. Herhalde bug falan oldu, çık gir yapayım diyorum. 5 dakika diyor. Ya herhalde çok fazla yoğunluk var, 5 dakika bekleyeyim ne olacak ki diyorum. Abi 5 dakika bak, 5 dakikanın bitmesi 3 saat sürdü. Şaka yapmıyorum, 3 saatte oyuna girdim ben. Neyse sağlık olsun, beleş versiyonu kullananlara Allah sabır versin deyip oynamaya başlıyorum. Yarım saat sonra oyunda olan bir bug'dan dolayı oyun çöktü ve oyundan attı. Oyundan atınca da GeForce Now'dan attı. Yani tekrar beklemem gerekiyor oyuna girmek için. Giremeyeceğimi biliyorum ama taşlarına tıklıyorum oyna tuşuna. Bu sefer 41 dakika bekle diyor. Kuduruyorum, sokayım böyle sisteme diyorum. Salın şu oyunu da az da biz... Ana girdi la. Tamam tamam, sıkıntı yok, 41 dakika gösterdi ama anında attı. İyi iyi, böyle devam ki. Yok. Güncelleme gelmiş. Bu sefer güncellemeyi yapmasını bekliyorum. 3.5 GB onu yapmasını bekliyorum ama reis trip atıyor galiba. Normalde GeForce Now'da 3.5 GB bir şey indirmek 10 saniye falan sürüyor. Ama kral 100 MB indiriyor, sonra duruyor. Ben indirmeyeceğim diyor. Sonra 300 MB indiriyor. Salıyor, keyif yapmaya gidiyor herhalde kral. Neyse dedim, sokarlar. Gidip uzanayım, o sırada indirir herhalde. Biraz uzanıyorum. 2 dakika sonra GeForce Now çöküyor. Sokayım böyle işe diyorum. Gece geç oldu zaten. Yarın oynarım artık diyorum. Ama son bir kez daha girmeyi deneyeyim. Bakalım ne olacak deyip son bir kez daha oynaya tıklıyorum. Bana diyor ki bak bak diyor ki bana 1,5 saat beklemen
Do you remember 21st night, September? Love was changing the minds, pretenders, while chasing the clouds away. Our hearts was ringing in the key that our souls were singing.